Enfes Mutfak kanalımdan herkese merhabalar. Bugün hamurunda yumurta, yoğurt, süt olmayan ve kolay kolay bayatlamayan zeytinli ve kaşar peynirli poğaçalar hazırladım. Buyurun şimdi hep birlikte yapım aşamalarına geçelim. Öncelikle ılık olan 2 bardak suyu yoğurma kabının içerisine alıyorum. Üzerine 1 paket toz mayayı ve 1 yemek kaşığı toz şekeri ilave edip güzelce karıştırıyorum. Toz maya yerine yarım küp yaş maya da tercih edebilirsiniz. Daha sonrasında yarım çay bardağı eritilmiş tereyağını, 1 çay bardağı dolusu sıvı yağını da ekliyorum. Daha sonrasında un ilavesine geçiyorum. Ben toplamda 5,5 su bardağı un kullandım. Lütfen kontrollü olarak ekleyelim. Mutlaka farklılık gösterecektir. Unun üzerine 1 paket kabartma tozu ve yarım tatlı kaşığı tuz ilavesi yapıp yoğurma işlemine başlıyorum. Hamurun dokusu, kıvamı bu şekilde olmalı. Gördüğünüz gibi yumuşacık pamuk gibi bir hamur fakat ele yapışmıyor. Elimi henüz yıkamadım. Gördüğünüz gibi yoğurdukça hamur elimden sıyrıldı. Üzerini kapatıp bir 20 dakika kadar dinlenmeye bırakıyorum. Yeteri kadar dinlenmiş olan hamuru masanın üzerine alıyorum. Hamurun dokusuna, kıvamına bakar mısınız? Sakız gibi bir hamur. Mandalina büyüklüğünde bezeler yapıyorum. Yapacağınız boyuta göre çıkacak adet sayısı değişecektir. Benim yapmış olduğum boyutlarda 13 adet poğaça elde etmiş oldum. Hiç beklemeden hemen hamurları çay tabağı boyutunda olacak kadar açıyorum. Çok fazla bastırmıyorum.
Çay tabağı boyutunda açtıktan sonra açmış olduğum hamurun kenar kısmına böyle baharatlı ve zeytinyağlı olan yeşil zeytinden ekliyorum. Yeşil zeytin çok güzel yakıştı. Seviyorsanız mutlaka deneyin derim. Fakat istediğiniz herhangi farklı bir malzemede kullanabilirsiniz bu aşamada. Daha sonrasında boşta kalan kısmı zeytinlerin üzerine kapatıp elimin kenarı ile bastırıyorum. Bu şekilde tamamlıyorum. Birkaç tanesini de kaşar peynirli olarak hazırladım. Hemen sizlere o kısmı da göstermek istiyorum. Sadece beyaz peynir de tercih edebilirsiniz. Zeytin ezmesi de olur veya kahvaltılık soslar da olur. Damak zevkinize göre bu aşamada farklılık kullanabilirsiniz. İsterseniz hamuru akşamdan yoğurup dolaba kaldırabilirsiniz. Sabah kolaylıkla iç malzemesini ekleyip şekil verip fırınlayabilirsiniz. Tamamını hazırlayıp yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine dizdikten sonra üzerine bir adet yumurta sarısının içerisine bir yemek kaşığı sıvı yağ ekleyip karıştırdım. Bolca hepsinin yüzeyine sürüyorum. Eğer vaktiniz varsa bir 20 dakika kadar da tepsi mayası verebilirsiniz. Daha şahane olacaktır. Fakat ben acele ettim, açıkçası tepsi mayası vermedim. Şimdi 180 derecelik ısınmış alt üst ayarı açık fırına gönderiyorum. Her fırının pişirme süresi ve kalitesi farklılık gösterir. Herkes fırınını mutlaka tanıyordur. Kontrollü olarak pişirelim. Daha çok sıcak ama benim acelem olduğu için sizlere hemen bir tanesini alıp göstermek istiyorum. İsterseniz böyle pişirdikten sonra güzelce soğuttuktan sonra hava almayacak şekilde saklama kaplarına koyup veya bir poşete koyup dondurucuya atabilirsiniz. İstediğiniz zaman çıkartıp ısıtıp taze taze tüketebilirsiniz. Bu poğaçaya dilerseniz farklı şekiller de verebilirsiniz.
Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden afiyet olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.